Ayşe annemizin verdiği çok güzel bir örnek var. Resulullah bize emretmezdi buyuruyor. Evinden hiç kimseye emretmezdi. Ne olursa olsun direkt bir emir Efendimiz hiç kullanmamış. Peki bir şey istememiş mi? Evet istemiş. Ayşe annemiz örnek veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hırkasını isteyecek. Bize şöyle derdi. Ayşe, hava soğuk mu? Hırkamı giyineyim mi? Diye soru sorardı. Biz de anlardık ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hırkasını istiyor.
Efendimiz bir sohbet esnasında soruyor. Ya Ebu Zer, sen mi büyüksün ben mi? Yaşını kastederek soruyor. Cevap: muhakkak ki siz daha büyüksünüz ey Allah'ın Resulü ama ben daha yaşlıyım. Şu zarafete, şu inceliğe bak.
Bir sahabi bir vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiş ve demiş ki ey Allah'ın Resulü bana nasihat et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona demiş ki nerede olursan ol Allah'tan kork. Daha fazlasını söyle ya Resulallah deyince günahının arkasından sevap işle ki o günahın hemen silinsin. Daha fazlasını söyle ey Allah'ın Resulü dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlarla iyi geçin buyurmuşlar. İyi geçinelim. Bir vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek üzere Medine-i Münevvere'ye uzaklardan kalabalık bir grup gelir. Tam o esnada kadının biri çocuğunu kaybeder. Çılgınlar gibi kalabalığın içinde saatlerce döner durur ve çocuğunu arar. Nihayet onu bulduğunda sımsıkı sarar ve öper çocuğunu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o anda o kadını göstererek ashabına şöyle buyurur. Der ki bu kadın çocuğunun kötülüğünü ister mi? İstemez değil mi? İşte Cenab-ı Allah da kullarına böyle şefkatli ve merhametlidir.
Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sordular. Dediler ki efendim her peygambere peygamberlik verilmesi Cenab-ı Hakk'ın hususi takdiridir. Bunun sebebi yoktur. Biliriz. Ancak görünüşte bir sebep vardır. Yani bir sebeple nasip olur ona peygamberlik. Sizin kemaliniz neydi? Ne sebeple son peygamber, en üstün peygamber oldunuz? İsar sahibiyimdir buyurdular Aleyhisselatü Vesselam. İhsan fazla vermektir. İsar ihsanın da üstünde kendisi muhtaç iken vermektir. Açsın, ekmeğin sana ancak yetecek ve bir aça veriyorsun ya, İsar işte odur. Cenab-ı Peygamber'in adeti buydu. Diyelim ki mahşere çıkınca da ya Rabbi ben Habibine şu kadar benzeyebildim, elimden bu geldi, niyetim buydu. Senin sevgiline, Habibine aleyhissalatü vesselam benzemek için muhtaç olduğu şeyi verdim. Para olur, yiyecek olur, elbise olur. Mutsuzsundur, onu mutlu edersin filan.